Tüp bebek tedavilerinde devlet desteği de çok merak edilen konulardan biri. Bazı hastalar için tüp bebek tedavilerinde kullanılan teknolojileri karşılamak pahalı gelebiliyor. Bu anlamda da S G K desteği çok önemli bir hal alabiliyor. S G K'nın belirli koşullarda destek verdiğini görüyoruz tüp bebek hastalarında. Bu koşullara baktığınızda e, tüplerin tıkalı olması, spermin olmaması ya da çok az sayıda olması, yumurta rezervinin, yumurtalık kapasitesinin kadının yaşına göre çok düşük olması, daha basit tedavilerle özellikle yumurtlatma ve aşılama tedavileriyle ikiden fazla denemede sonuç alınamamış olması durumlarında S G K bu hastalarda tedavileri karşılıyor. Ama özellikle yaş konusunda belirli limitasyonlar var. yirmi üç yaşın altında ve kırk bir yaşın üstünde S G K hiçbir koşulda tedavileri karşılamıyor. Çocuğu olan hastalarda tedavileri karşılamıyor. üç yıldan daha az evliliği olan hastalarda bazı durumlarda tedavileri karşılamıyor. Ama sperm yokluğu durumları, tüplerin tıkalı olduğu durumlar veya yumurtalık rezervinin az olduğu durumlarda evlilik süresi şartına bakmadan yine S G K desteğinden hastalar faydalanabiliyorlar. Bu konuyla ilgili detayları merak ediyorsanız merkezlerden bilgi alabilirsiniz.